Anladım. Tamam soruyorum.
Yo, en yakın olan.
Tamam soruyorum.
Baştan başlayalım.
İlk kim? İlk kim soru almak ister?
Yo öyle değil bak.
Ya öyle değil. İlk bilen kaldırsın elini söylesin.
Bak e,
Tamam aynen. Bilen soruyu soruyorum.
en yakın olan kim?
Bilen söylüyor, bilemeyen yiyor.
Genel, genel şey olsun.
Tamam mı?
Bilemeyen iki kişi yiyor o zaman.
Şu an başladı mı video?
Bilemeyen iki kişi
Yok başlamadı.
Ha, genel
şey yiyor.
Ben sadece alıştırma yapıyorum.
sayısal olsun.
Tamam.
Sayısal.
Hani çünkü tek kelime olmaz.
Soruyorum bak. Ee, genelde bu soruyu e, Berkcan belki sen bilebilirsin. Garsonun yazdığı adisyonda karşısında iki tane çarpı işareti olan üründen kaç adet sipariş vermişsinizdir?
İki.
Üç.
İki.
Dört.
Nerede değil mi?
İki kim dedi?
Ben.
Evet doğru bildin kardeş. İkiniz acı biber yiyin bakalım.
Şu an video açık değil mi?
Şu şeyleri atmayın.
Açık açık.
otuz saniye.
Bacan tut elini elini. O elini tut abi. Öbürü daha şey yok. Abi ne kadar tuvalette çekeceğim.
Nerede soruyor?
Hangi enstrüman hem dizlerin arasına hem koltuk arasına konularak çalınır?
Neydi? Darbuka.
Kemal.
üç, iki, bir kaybettiniz. Darbukaydı arkadaşlar.
Yiyin bakayım.
Masal sonlarında karakterlerin ne kadarlık süre boyunca mutlu yaşadıklarını öğreniriz. Evet.
On beş.
Soruyu bir daha sorar mısın?
Masal sonlarında karakterlerin ne kadarlık süre boyunca mutlu yaşadıklarını öğreniriz.
On.
On iki.
Sessiz.
Ben dedim ya on beş.
on beş mi? Üçünüz de bilemediniz. Sorunun cevabı da sonsuza kadar mutlu yaşarlar. Evet soru soruyorum. Yemekten sonra eline sağlık diyen kişiye... Oğlum soruyu sormadım ya. E, e, yemekten sonra eline sağlık diyen kişiye verilen cevapta afiyet ile birlikte hangi olsun denilir?
Kesinize bereket.
O değil.
<laughs> Evet.
Ben ben.
Ural sen söyle.
Helal olsun.
<laughs> Sen.
Ben önce ben bilmiyordum.
Ha?
Bilmiyorum.
Ne biliyor musun? Afiyet şeker olsun derler.
Afiyet bal şeker olsun.
Bekle sor.
Aha. Evet, bu soru tam sizlik. Bir yazıyı veya kitabı çok kısa sürede okumak hangi sözle ifade edilir? A. Bir dikişte okudum. B. Bir koşu okudum. C. Bir solukta okudum. D. Bir bakışta okudum.
Bir bakışta.
C, ay B.
B mi?
Evet.
Bir koşu dedin yani. Sen?
Lan B mi?
A.
A. Bir dikişte okudum.
Kim?
Cevabımız bir solukta abi.
C.
Evet, yiyoruz yine.
Ben mi?
Yiyor, hepimiz yiyoruz oğlum.
O kadar üç kişi arasında bulamadık. Mertcan büyük ya lan.
Tamam oğlum, bu ne?
O büyük değil, o küçük. O küçük yedi.
Tamam, devam. Evet.
<laughs> Ural ya. Ural gitti.
Evet, bir olayı kutlamak veya eğlenmek için düzenlenen ziyafete ne ad verilir? A. Panayır. B. Şölen. C. Resmi geçit. D. Panel.
B.
Ben de B diyorum.
Şölen mi?
Ben de B diyorum.
Şölen.
D.
Ural ye. Panel olamaz.
Direkt. <laughs>
Yavaş yavaş.
Ural devrildi.
Kral.
Yeme. Ural bitti. Ural devrildi. Ural.
Ben biraz çiftliğe kadar gideyim.
Ural nereye gidiyorsun Ural? Ural kaçıyor. Ural kaçıyor.
İyiydi, kolaydı. Ural'ın kaçması bizim için daha iyi oldu.
Aynen. Ee, güzeldi bence.
Yani
Sorular falan biraz zordu ama.
rakibim biraz zorladı beni. Biberler acıydı.
Aynen.
Kendimi zorlamaya çalıştım ve birinci olduk.
Ural dağa kaçtı.
Kendimle gurur duyuyorum. Ural kaçtı. Yani nimeti yaratması yanlış bir şeydi. Buna katılıyorum. O yüzden sonrası kazandık. O birlikte arkadaş yani arkadaşımla birinci olduk. İkimizin de eline sağlık.
Sezer arkadaşını nasıl buluyorsun? İkiniz de birinci oldunuz.
İyiydi, güzel mücadele etti. Ben dedim bırakacağım dedim, bırakmadım. Tuttum kendimi. Biberler bayağı acıydı. Yine de zor tuttum kendimi.
Peki bundan sonraki sorularınız zor mu olsun, kolay mı?
Yani zordu.
Kolay mıydı sorular?
Yani sorular biraz zordu.
Biraz zordu ama bazıları kolaydı.
Bana bana göre yani bilemedim, bildiğim bazılarını bildim, bazılarını bilemedim. Güzel yarışmaydı, beğendim ben.
Ortaydı.
Bir daha olsa bir daha yaparız. Abone like atmayı unutmayın.
<laughs> Tamam. Ee... Bekle bekle.
Kaçan arkadaşımız da bu. Kolay bir yarışmaydı. Ural iki tane biber yedi, direkt pes etti. Biz yiyeceğimizi yedik. Midemde dans ediyorlar. Hani yapacak bir şey yok. Bir daha ikinci videoyu istiyorsanız ikinci part beğeni ve be
yüz bin.
<laughs> yüz bin nasıl olacak lan?
Belki keşfete düşer.
elli bin beğeni atmayı unutmayın.
La- Abone olup like atmayı unutmayın.
Gelir.
Devamı gelir. Üçüncü part gelir. Altıncı part gelir. İkinci part gelir. Hiçbir şey olmaz.
Altıdan sonra ikiye geri döneriz diyorsun yani.
Yani belli olmaz hiçbir şey. Like atıp abone olma olurlarsa ikincisi de gelir.
Bravo.
İzleyen herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Herkese bay bay.